Sağdışlar sekiz kilometre. Taşkesen on bir kilometre. Bu Taşkesen'e gitmeyi düşünüyorum. Ulupınar köyünü geçtik. Şimdi diğer köye doğru gidiyoruz. Hiç gidilmemiş yerlere gitmek güzel bir şey. Yeni yerler görmek. Her tepenin arkası yeni bir dünyadır aslında. Evet, Taşkesen köyüne geldik.
Ne güzel bir yer ya. Aşağıdan çok güzel bir dere akıyor. Ağaçlık. Hadi şu amcaya soralım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
Merhaba canım.
Buradan bu böyle gitsem Elazığ'a gider miyim? Aydınlara falan.
Bak şimdi girer gidersin ama e, sen gerçi bisikletin özel.
Hı hı.
Gidersin, niye gitmeyeceksin? İleriden sağa döneceksin.
Hı hı.
Ondan sonra sürekli yukarı.
Yukarı. He, tamam, teşekkürler abi.
Tamam mı? Nereden geliyorsun?
Ben Elazığ'dan geliyorum.
Oo iyi var, helal olsun.
Evet. Geziyorum böyle köyleri falan, merak ettiğim yerleri.
İyi, buradan çıkacaksın.
Geziyorum. Hı hı.
Ee, sağ taraftan park var orada.
Hı hı.
Parkın sağından devam edeceksin. O Elazığ'a götürür seni.
Tamam, teşekkür ederim.
Ama biraz öbür taraf çok rampa.
Yokuş mu? Asfalt mı?
Ya güya. Öyle söyleyeyim.
Yani bun, bunun gibi mi?
Yani bunun gibi ama bozuk yerler çok o taraf.
Ha, yok, bisiklete çok sıkıntı vermez o.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Evet, hep güzel bir manzaranın yanından gidiyoruz. Evet, Taşkesen köyünü geçtik. Saat on biri geçiyor. Bakalım kaçta Elazığ'da olacağız. Devam etsin turumuz. Bu yol yokuşmuş. Taşkesen köyünde bir abiyle konuştuk. Asfalt dedi. Şu an iyi bir asfalt. Devam ediyoruz. Geldiğim yoldan dönmek istemedim. Sanki orası bana daha uzak gibi geldi. İşte buradan devam edelim. Hem farklı yerler görmüş olacağız. Güzel, turumuz çok güzel. Kıyafetim uygun. Terlemedim. Eğer köyün birinde bakkal görsem güzel olacak. Bir şeyler yemeyi düşünüyorum. kırk beş kilometre oldu. İyi gidiyoruz. Ama bu yol yoracak beni sanki.